Merhaba arkadaşlar, ben Roblox Cadısı. Bugün anahtarlar oyununu oynuyoruz arkadaşlar. Gerçekten çok korkunç bir oyun. Ve biz de daha yeniyiz bu oyunda. Arkadaşımla birlikte bakalım bugün neler yapabileceğiz arkadaşlar. Hadi başlayalım.
Hadi başlayalım.
Diyorum, hazır mısın?
Evet hadi gir bakalım.
İçeride çok garip canavarlar varmış. Hadi gidip görelim. Işınlandım arkadaşlar. Değişik şeyler var burada. Bunlar ne? İçlerine bakabiliyoruz sanırım ve gördüğünüz gibi canavarların yeri bile belli oluyor arkadaşlar. İşte bu. Palyaço canavar. Sanırım anahtarlar bulmamız lazım arkadaşlar.
Evet.
Bunlar nereden yaklaşıyor acaba? Gördüm, evden çıktı. Koş.
Arkamda arkamda.
Anahtar bulmamız lazım. Ha, burası parlıyor. Burayı açacağım arkadaşlar. Yok. Çabuk.
Ben kendime çekiyorum.
Hayır, buradan da çıktı palyaço. O da beni takip ediyor. Açmam lazım hemen. Yok. Nereden birini aç.
Vuracağım onu vuracağım.
Yetiş. Aa, vurdun mu?
Evet.
Aa, elimde çok garip bir şey var. Bu ne? Fotoğraf makinesi gibi görünüyor. Baksana.
Ama çok garip evet fotoğraf makinesi gibi.
Bakayım ne işe yarıyormuş bari. Tabii kullanalım. Ay, ne işe yaradı bu yani? Aa, anahtarların yerini görüyorum. Anahtarların yeri görünüyor.
Neredeler?
Gördüm, iki tane var burada. Bir tanesini alıyorum. Canavar peşimde.
Tamam aldım peşime.
Ben bir kapıyı açıyorum, bak gelecek. Umarım canavar çıkmaz. Evet. Daha hızlı koşabiliyorum artık arkadaşlar. Çıkacak. Görünmezim. İstediğimi yapabilirim arkadaşlar. Birileri ölüyor.
Bir şey gördüm. Hadi gidip kurtarmalıyız sanırım. Aşağı gidip burayı açalım. Aa, kurtardılar sanırım.
Anahtar buldum, sana geliyorum.
Kazandım. Kapıları açmaya devam edelim. Bu ne? Hayır.
Kedi gelecek birazdan.
Saniye sonra bence o bir sincap gibi. Korkunç sincap geliyor arkadaşlar. Peşimizi kovalıyor. Ben bu kapıları açalım. Yoo. Oh, peki daha hızlı koşabiliyorum. Arkadaşlar bizi takip ediyor. Çok korkunç. Anahtar bulma. Ha, yok mu? Ha, biri ölüyor.
Burada bir tane anahtar var, bana gelebilir misin?
Nereden bulacağım? Ha, ben buldum bir tane buldum.
Ayı kovalıyor beni.
Ne, ayı mı?
Evet.
Aa, biri ölüyor, onu kurtarmayı. Hayır, kediyi çağırdım yanlışlıkla. Bekle. Dur, kurtaracağım onu. Kurtardım, tamam. Arkadaşlar devam edelim. Bir saniye kurtuluruz. Tabii yakalanmazsak. Kapı daha açsaydık ya. Aa, ikinci oldum. Evet arkadaşlar.
Kimse bile kaçırdı.
Map güzeldi. Bence üçüncü map'i seçmeliyiz. Map çok güzel görünüyor ama kimse oy vermiyor. Herkes okulu oynamak istiyor arkadaşlar. Neyse hadi okul olsun bari. Bayağı bir para kazandık. Uçalım hemen. Bakalım. Hemen her bulmaya gidelim. Bir tane buldum bile. <gasps> Gerçekten çok korkunç görünüyor. Değil mi?
Evet.
Buradan gelir kesin şimdi.
Ev bir buz canavarına benziyor.
Aa, burası anahtar dolu. Anahtar dolu burası.
Kendime aldım bir tane.
Bir tane al. Açılacak kapı göremiyorum. Neyi açmamız lazım?
Üst katta mı acaba? Burada bir tane var, gel.
Hayır. Ha, tamam sen orayı aç. Aç orayı sen.
Tamam.
Ben de üst kata gideyim. Dağılmalıyız. Aa, buldum bir tane. Açıyorum. Hayır, canavar varmış, lanet olsun. Daha çok anahtar lazım hemen.
Anahtarların yerini görebiliyorum.
Geldi, bana geldi. İkisi de burada. Nasıl kaçacağım? Kaçtım. Yukarıda açılacak çok yer var.
Üst katta mısın?
Evet. Aşağıdan anahtar alıp hemen yukarı çıkacağım. Palyaço bana geliyor. Tamam gitti. Şş. Param oldu bayağı. Palyaço yaklaşıyor. Ben üst kata çıkıyorum. Sen neredesin? Aa, biri ölüyor.
Üst katta. Ay, kapı açıyorum üst katta.
Çağırıyorum. Yardım.
Artık daha hızlı koşabiliyorum.
Var mı yaklaşıyor?
Gelirse ben kendime çekeceğim canavarı. Kapıyı kapattım.
He. Garip gözler tarafından izleniyorum.
Burada bir tane daha anahtar var.
Görüyor musun?
Evet, çok korkunç.
Hayır, geliyor.
Geldi.
Hayır, beni takip ediyor beni.
Çabuk kaç, çabuk kaç.
Kaçamam. Oradakini açmam lazım.
Ama ben kendime çekeyim. Gitti gitti.
Tamam gitti. Bunu açalım. Bakalım burada ne var? Umarım canavar çıkmaz. He. Anahtarların yerini görme. Hayır, bunlar kapıların mı yoksa? Evet, kapıların yerini görüyorum. Hemen gidip açalım. Bir tanesi alt katta. Ne? Mu? Çıkış açılmış.
Kaçalım.
Hadi gel kaçalım. Evet arkadaşlar, kaçtık.
Kaçtım.
Ve lobideyim arkadaşlar. Sonunda korkunç yerden kaçabildik. Oyunun bitmesine çok az kaldı. Hadi izleyelim. Palyaçoyu görebiliyorum. Kim? Bu çok korkunçmuş. Oyuncak sincap gibi ama deri kıpkırmızı arkadaşlar.
Burada olan buz atıyor.
Birini kovalıyor.
Canavar var. Arkadaşlar gördüğünüz gibi. Az kaldı. 4 saniye sonra onlar da kurtulacak. Gerçekten çok eğlenceli bir oyunmuş. Ve birinci oldum arkadaşlar. Hadi yeni map seçelim. Ya lütfen artık şu oyuncular birinci map'e versin. Birinci map daha güzel. Ya da neyse son map olsun.
Bence de ormanda
Evet hadi gidiyorum.
biliyorum ben de.
Vay canına. Bar ülkesi burası. Sıkışmış gibiyiz. Çok kötü. Kova adam mı? Anlamıyorum. Açacak kapı. Kayıyorum.
Ben de kayıyorum. Kova adam geliyor.
Aa. Ne? Anahtarların yerini görebileceğim şimdi. Bir tanesi burada. Şu kapılarda. Ah! Kova adamın yanından geçtim. Onu bizim arkadaşlarımızdan biri zannetmiştim.
Gördüm, çok yakındı.
Evet. Ha bu ne? Aa, istediğim yere trap koyabiliyorum. Ama orta yere koyacağım. Belki yakalanırlar.
Umarım yakalanır.
Şimdi bir anahtar daha almaya gidiyorum. Başka kapı var mı? Aa, burada bir sürü anahtar var. Nasıl kazan? Açalım arkadaşlar. Elmas çıktı. Açalım. Aa, çıkışı bulmuşlar. Aa, baloncuklar çıkıyor etrafımdan.
Evet.
Hadi kaçalım. Neredeyse bizi yakalıyorlardı arkadaşlar. Ama sonunda buradan da kaçmayı başardık. Gerçekten çok iyi. Aa, çok güzelmiş kafandaki.
Evet, kafama bir şey verdiler.
Aldım.
Çıkışı ben buldum galiba. Son çıkışı bunu verdi.
Aa, iyi mi? Değişik şeyler var.
Çekiç var.
Tatlı şeyler varmış arkadaşlar.
Burada canavarların resimleri var.
Evet, gerçekten de bir sürü canavarın resmi var arkadaşlar. Korkutucu.
Palyaçolardan çok korkarım.
Aa, burada bir örümcek bile var. Görünüyor. Ve değişik eşyalar.
Üstte de var. Yarasa.
Bak bana oyunda bu çıkmıştı. Yere koydum kapan.
Çok güçlü duruyor.
İnsanlar kurtulabilecek mi? Yakalanmak üzere. Ben de herkesi öldürüyorlar.
İyi yakaladılar.
Aa, ışınlan. Arkadaşlar. Map hangisi olacak? Hayır olamaz. Hadi bakalım. Kapının arkasında ne olduğunu asla bilemezsin diyor arkadaşlar. Yani canavar bile çıkabilir. Ben anahtar bulmaya kapı var ama bir tane bile anahtar yok. Bum. Umarım canavar çıkmaz. Lütfen. Çıkmadı. Para kazanmışım. Açalım. Hayır. Canavar geliyor.
Bana da geliyor.
Artık gelmekten vazgeçti sanırım.
Görünmezim. Ve elimde de silah var. Canavarı cam. Gel buraya canavar. Sen beni göremezsin. Artık görüyor. Ama onu çarptım.
Yine de vurabilirsin.
Haha. Burayı açalım. Ya hayır ya, yine canavar. Ölüyor. Neyse ki ona yardım ediyorlar arkadaşlar. Şimdi canavar var. Hayır geliyor. Koşun. Atlatabiliriz. Ay, her yerdeler.
Neredesin?
Kapana sıkıştım. Tam kaçtım. Her açtığım kapıdan canavar çıkıyor arkadaşlar. Aa, çıkışı buldum. Evet arkadaşlar, birinci olduk.
Uçuyor musun sen?
Çıkışı bulabildim sonunda. Gördüğünüz gibi tam da parlayan bir taç var. Artık Roblox cadısı değil, Roblox cadısı ve prensesi oldum arkadaşlar.
Güzel oldu.
Bence de çok güzel oldu. Bunun şerefine son bir map daha oynayabiliriz arkadaşlar. Bakalım bu sefer de çıkışı kim bulacak?
Bakalım bence yine sen bulacaksın ama taç sana çok yakıştı. Parlıyor.
Evet. Parlıyor, sana da çok yakışmıştı. Bakalım bizimkiler ne yaptı?
Bakayım.
Palyaço hepsini takip ediyor. Çığlık atıyor arkadaşlar. Aa, tavşana bakın. Gerçekten korkunç. Aa, yukarıya kadar çıkıyor. Aa, birini yakaladı. Daha kovalıyorlar arkadaşlar. Yakalamak üzere. Gerçekten. Umarım bir an önce kurtulabilirler. Çünkü son 20 saniye kaldı arkadaşlar. Aa, bu tavşan ne kadar tatlı. İnşallah. Gerçekten çok tatlıymış.
Palyaço çok kötü gülüyor.
Gerçekten çok kötü.
Güzel şeyler varmış. Hangi map olsun? Yeni map olsun bak. Görelim nasıl.
Ben yine oy veremedim.
Herkes oy verdi. Yeni map'i de oynuyoruz arkadaşlar. Bir sürü ev var. Ama halen parlıyor. Hiçbir yerde anahtar yok.
Ben anahtar buldum.
Bir sürü kapı var ama karşı eve gidelim. Ve elmas. Bir tane daha. Karşı evden açayım arkadaşlar. Artık daha fazla para. Ay. Ben korktum. Var sandım ama. Görünmedi arkadaşlar. Şu an canavar bizi asla göremez. Aa, birileri ölmüş. Hemen yardım edelim. Tamam, kurtardılar. Çay bir anahtar gördüm. Anahtar.
İşi buldum.
Arkamdan tatlı ayak izleri çıkıyor. Arkadaşlar son bölümün hatırına çıkışa gitmeyeceğim bu sefer. Bakalım ne kadar süre hayatta kalabileceğim. Test edelim arkadaşlar. Görevimiz bütün anahtarlı kapıları açmak olsun.
Tamam o zaman ben de gitmiyorum. Sana yardım etmeye çalışacağım.
Ben gittiğim yerlerde izimi bırakıyorum ya. Bir canavar mı?
Gerçekten zor olacak arkadaşlar. Kaybettim. Kaçtım.
Neredesin? Bende silah var.
Ben kaçtım. Aa, gökkuşağı çıkıyor. Hayır geldi geldi. Arkadaşlar içinden geçtim canavarın. Tamam atlattım. Şu an bilmiyorum nerede olduğumu, bir sürü ev var ve hepsi birbirine benziyor.
Canavarların ikisi de beni kovalıyor burada.
Bu ev anahtar dolu.
Buldum seni.
Burası açılmıyor mu ya? Daha hızlı
Canavar geliyor.
açalım. Anahtar geliyor. Açalım. Saniyemiz kaldı. Anahtar daha. Açalım. Hayır, canavar çıktı. Neyse ki süre doldu arkadaşlar. Ve kazandık.
Evet kazandık.
Evet arkadaşlar, gerçekten çok zevkli bir oyundu. İzlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.
Görüşürüz.